Çocuklar evde, öğretmenler tahta başında onlara okula gelmeden dersi anlatacaklar da nasıl anlatacaklar?
Şimdi vagonların üzerinde verilen karışık kelimeleri kural bir cümle yapalım. Geldi Kerem, Emir ile. Kerem, Emir ile geldi. Kerem, Emir ile geldi. Kerem, Emir ile geldi.
Gelmeden dersi anlatacaklar da nasıl anlatacaklar?
Zola bine mezrabım, vızı bile benda xwenadım. Zola bine mezrabım, vızı delalı xwenadım. Ey bile bende bile bende, vızı bile benda xwenadım. Ey bile bende bile bende, vızı delalı xwenadım.
Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Yüzde yüz mü?
Evet.
Öğretmenim, televizyondan ders işlerken okul kıyafetimizi giyecek.
Senin kafanı.